Sultanbeyli komşularımız, bugün 19 Mayıs 1919'un üzerinden 103 yıl geçmiştir. Bağımsızlığımıza atılan ilk adımdan 103 yıl sonra Cumhuriyetimiz demokrasiyle sınanmaktadır. Geçen hafta içerisinde İstanbul İl Başkanımıza yapılan siyasi yasak kararıyla nasıl bağımsızlığımızı 103 yıl önce kurtardıysak artık demokrasiyi de kurtarma zamanı geldiğini kendileri iktidar olarak bize söylediler. Bizler yurttaşlarımızı, Sultanbeyli komşularımızı gelecekteki demokratik haklarını kurtarmak adına Maltepe'de cumartesi günü gerçekleşecek olan mitingimize davet ediyoruz. Sevgili gençler, yarının büyükleri sizler, Cumhuriyeti nasıl koruduysak demokrasiyi de yücelteceksiniz. Sizlere güvenimiz tamdır. Sizler için inşa edilen Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak artık sizlerin olduğu kadar bizlerin de görevimizdir. Sizleri Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı ve örgütümüz adına, il başkanlığımız adına, sizlerin geleceği adına Maltepe Meydanı'na cumartesi günü saat 18'de birlikte olmak için davet ediyoruz. Bütün halkımız Maltepe Meydanı'na davetlidir.
Hak, hukuk, adalet! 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 Hak, hukuk, adalet!